Evet, İznik Ayasofya Camii'ndeyiz. Eski adıyla Ayasofya Kilisesi İznik'in. Buranın özelliği milattan sonra 323 yılında İznik, 1. İznik Konsülü'nün burada toplanmış olması. Şu anda konsül üyelerinin oturduğu yeri görüyoruz. Ve daha sonra 8. yüzyılda yine 700 yılları gibi 7. İznik Konsülü burada toplandı ve Hristiyanlığın temel esasları burada İznik'te bu kilisede oluşturuldu, karar verildi. O açıdan Hristiyanlar için de çok önemli bir mekan. Şu anda da cami olarak kullanılıyor. Yüzyıllardır. Tabi burası bir dönem Selçuklu, Anadolu Selçuklulara, bir dönem Osmanlılara, kısa bir dönem yani 50-70 yıl gibi de Bizans İmparatorluğu'na başkentlik yapmış. Çok önemli bir turizm yeri İznik. Ve tabi İznik Ayasofya Kilisesi ve sonra da camisi mutlaka görülmesi gereken bir tarihi kültür mirasımız.